Merhaba severler. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Mega Bo kostümü alacağız canlarım. Ben bu kostüme hastayım biliyorsunuz. Bir kara şövalyesiydi, onu aldım. Şimdi Mecha Bo arkadaşlar markette. Süresi bitmeden onu ben almak istiyorum. Hızlıca onu alacağım. on bin yıldız vereceğim canlarım. on bin yıldız. Yani bu emek kokuyor arkadaşlar. Biliyorsunuz yıldızı emeğinizle kazanıyorsunuz. Şimdi hemen hızlıca markete girelim canlarım. Ee, ama markete girmeden önce şunu söylemek istiyorum. Yeni turnuvamız arkadaşlar on üç Mayıs'ta olacak. on iki Mayıs'ta, yani bir gün öncesinde canlı yayında arkadaşlar antrenman olacak. Yani e, turnuvaya katılacak olan arkadaşlar girecek sadece buna. Birbirinizi tanımanız için istiyorum. E, sıkıntı olmasın. Herkes birbirini tanısın. Turnuva günü kimle nasıl oynayacağını iyi tespit etsin diye. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup bildirimleri açınız. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın. Şimdi hızlıca oyuna geçelim canlarım. Evet, markete girdik canlarım. Gel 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 buraya bakayım. Aha lan Mecha Bo arkadaşlar. on bin yıldız süper. Ama öncelikle ben bunu bir hızlıca bir deneyeceğim arkadaşlar. Önce denemek istiyorum. Özel sesler falan çok iyi ya. Animasyon her şey özel. Baksana şuna ya. Abi çok iyi ya, çok iyi. Bir boss'a bir ultimizi dolduralım hemen hızlıca. Hadi bakayım. <clears throat> Ultimi böyle bir salayım canlar. Bak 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 güm. Abi çok iyi ya. <laughs> Gerçekten çok iyi. Baksanıza şuna ya. Ben buradayım diyor. Ben buradayım diyor. Ben farklıyım diyor yani. Kostümü görüyorsunuz canlar. on bin yıldız. Abi çok iyi ya. Tamam yeterli, çıkalım şimdi abi. <clears throat> Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi güzelliğine bakın ya. Bak şöyle bir çevireyim. Evet, arkasına bakın, çok iyi ya. <laughs> Gerçekten çok iyi canlar. Bakın ne demiş? Kostüm dahil olanlar, özel savaşçı modeli, özel efektler, özel ee, animasyonlar, özel sesler, özel ses. Çok iyi. Oy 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 oy, şuraya bakın ya. Çok güzel abi. Yeni kostüm beyaz Mecha Bo. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi canlar şu markette bir iki tane kutu var. Onları da alalım. Ee, yıldızla alınabilen bir büyük büyük mega kutu. Bakarsın karakter çıkar. Önce küçüğünü açacağım. Yani büyük kutuyu. Hadi bakayım. Allah kahretsin, üç yazdı ha. Pardon, üç yazıyor zaten de yani kırmızı. Şimdi megayı da açalım canlar. Gel bakalım. <clears throat> Hadi lan. Teh lan sana beş yazdı be. Olsun, önemli değil. Olsun. Sıkıntı yok. Biliyorsunuz ben Squeak için kutu biriktiriyorum canlarım. Bakın zaten yirmi altı tane kutum var. Daha yirmi iki Mayıs'a kadar biriktireceğim. Bir sürü biriktireceğim yani.
Mecha Bo kostümümüz arkadaşlar. İlk önce soygun modunda deniyoruz. Haydi bakalım bir başlayalım hızlıca. Şöyle geliş yollarına bir sallayalım. Evet. Canım benim. Ne oldu lan? Hey, şşt, lan. Alo. Ha, kendine anca geldi ya. Bir bak nerede Allah cezanı versin, nereye saklanmış. Ya arkadaş. <clears throat> Geliyorum, geliyorum. Bir de o sopanı kıracağım. O sopanı kıracağım ama bana fırsat kalmadı. Penny halletti bile. <clears throat> Basın yiğitlerim, haydi aslanlarım, vur vur vur. Bak bak bak. Jesse'ye bak nerede saklanmış. Çakal. Çakal Carlos. Ama ben şöyle yandan basmayı severim. Yandan basmak benim işim. Vur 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 vur. Oh. Penny vur koçum, vur sen de vur. Penny'yi araya aldılar. Tost ettiler Penny'yi. Gelmeyin lan, gelmeyin lan. Ayıcık mayıcık geliyor. Alın size bir mayın döşeyim. Şöyle bir sağdan Allah kahretsin ama iyi bak, iyi bastım ha. Oo, yüzde dokuza kadar indi. Bunlara iyi döşedik. Daha bir buçuk dakika var abi. Oyun neredeyse bitti. Hadi bakayım. Siz şimdi oynayın şöyle benim şeyimle. Hadi ben yandan yandan gidiyorum. Ben sopana başlayacağım şimdi. Bak geliyorum. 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 Çat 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 çat. Abi bu kadar basit. Direnmeyin abi. Yani yüzde dokuz kalmış. Direnmeyin ya. Bak böyle yıldız oyuncu olmuşuz. Hadi bakayım. Bir de bu arada ben e, şeyi koltuğun kostümü hiç denemedim ha. Brawl Pass'te açtım ama hiç denemedim daha koltuğun kostümü. <laughs> Onu da bir ara deneyelim ya. Şimdi şöyle bir fake'imizi koyalım abi. Oo, Rosa yandan yandan geliyor. Basarız ama yandan yandan da gelse basarız. Aha. Şuna bak lan. Sen kimin adamına şekil yapıyorsun lan? Pem gel buraya. Öyle bir mayın atayım da aklın başına gelsin. Patla. Tıklar. Sana hayatı tonlar. Hadi bakayım. Ya ne oluyor ya? İnternet gidecek zamanı buluyorsun ya. Vallahi billahi var ya çıldıracağım ben ya. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Alacağız abi. Vur kır yapacağız. Bu maçı alacağız. Yenilmek yok. Kupa kaybetmek yok. <clears throat> Bak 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 nasıl patlıyor. Çatlıyor böyle, çatlıyor. Yırtıl dedim. Yırtıl. Biliyorsunuz değil mi o yırtıl dedim ya. A Q götü yırtıl dedim. Yırtıl. Ulan son anda onu da aldım ha. Şuraya bir mayın daha sizi biraz daha patlatayım yavrularım benim. <laughs> Çatlar. Hadi bakayım. Oy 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 o mayınlarıma ne güzel oturuyorlar böyle şakır şakır. <laughs> Vallahi bunlar kek lan, mayınların üstüne üstüne gidiyorlar ya. Ala bakayım. Ala bakayım. Cesi, Cesi. Gel buraya kızım gel. Gel kızım gel.
Yani aha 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 aha. Sağlı sollu geliyor. Erkeklerime bak lan. Patlatıyorum bak, yine patlatıyorum. Ulan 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 kaç oradan gene. Ulan kaç oradan. Aslanım var ya, yemin ediyorum Spike gelmese moko koyduk. Gitmiştik yani. Şuraya atalım abi. Tamam gel gel sen düz gel. Sen düz gel kardeş. Patlayın öyle ha. Bombalarıma patlayın abi. <laughs> Adamlar bombayla hoplattım böyle, hoplattım. Patlaya patlaya hopladılar. Hem patladılar hem hopladılar. Evet canlar, şimdi de savaş topu oynuyoruz canlarım. Savaş topu. Şuraya hemen aksesuarımızı koyalım. Gel abi gel, düz gel, düz gel. Oh. Penny. Gel yavrum, gel kuzum. O sana bir basayım şuradan Penny'ciğim. Kaçma. Kaçma kuzum. Ecelden kaçış yok bilirsin. Ulan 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 illa nişan al diyorsun. İlla nişan al. Tamam alacağım nişan. Dibime girmişim abi. Dibine girdim, buna da vursun artık yani ya. İyi kaçıyor. Bu Penny oynamayı biliyor kardeşim. Aksesuarını mı patlatacak lan üstüme, ne yapacak? Al al senin de patla, iyi kaçtılar ha. Vallahi iyi kaçtılar. Oo, Crow iyi atladı onların üstüne. Ulan sidik kadar canınız kalmış. Oh, oo, Penny'yi ne pis harcadım abi. Penny'yi böyle sıkıştırdım böyle. Kendisini kendisi sıkıştırdı öyle. Döndü arkasını. <laughs> Penny'yi acayip sıkıştırdım babuş. Hadi lan atın şu golü hadi. Direnmeyin lan siz de ya. Oruçlu oruçlu uğraştırmayın ya. Ağla bakayım. Ulan bunlar da hep böyle sağdan sağdan geliyor. Ne hikmetse ben anlamadım. Sol tarafı hiç kullanmıyorlar. Salak mı bunlar ya? Yani bana şey, bana göre salak sağ ama onlara göre sol oluyor. <laughs> Dur bakalım dur. Ulan ben gel bakın ben yok sağ tarafa koyacağım bunu. Bunlar çünkü hep o tarafı kullanıyorlar. Gel yavrum. Gel kuzum. Saldır lan. Geliyoruz. Ayıcık saldır. Böyle zorla sokacağız. Geliyor mu? Geliyor mu? Ulan. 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 Ulan sidik zoru, yemin ediyorum. Sidik zoru ya. Sidik zoruyla kaçtılar. Dur dur dur. Ben şöyle solda durayım. Bak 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 bak. Çık. Allah be, yakaladı be. Böyle yani bak görüyorsun bak nasıl tuzağıma mayınıma gidiyor bak bak. Biliyorum mu salak bunlar. Ya benim tarafımda salak. Biliyorum yani. Hep o taraftan gidiyorlar. Hop aslanım Kadir be. Taktık golü baba. Golü taktık babiş. on beş saniye bitti abi. Direnmeyin. Direnmeyin canlar. Direnmeyin canlarım. Bal dudaklarım.
Bitti. Zaten Kadir atar şimdi. Ha vallahi da atacak. Kadir diyorum. Siha Garok. Ne biçim isimler kardeşim ya. Evet arkadaşlar, bir de ödül avı oynayalım dedik. Mecha Bo'muzla. Efsane kostümümüz. Hadi bakayım canlar. Evet, şuraları bir tarayalım. Ha, bir var. Kaç. Çık yanımdan. Lan sen erkek misin lan? Yürek yemişsin ya. Yürek yemiş benim karşıma çıkıyor ya. Erkeğime bak ya. Bo'nun karşısına çıkıyor. Jesse tamam iyi güzel karaktersin ama yani kardeşim yani yürek mi yedin sen benim karşıma atlıyorsun direkt. İnternet sokacağım sana da ha. Hadi bakayım. Ya internet sal beni oğlum. Gel buraya. Gel buraya Stu. Stu gel. Oklarımın tadına bak. Bizim atalarımız atlı okçuydu yani ona göre. Aha ben beli basalım. Beli sıkıştırdık köşeye, işi bitti. İnternet ama yeter ama da. Bak vallahi kapatacağım oyunu ha. Sinir etme. <laughs> Sinir etme. Hadi bakayım canlar. Hadi bakayım. Gelin. Köşeden köşeden. Köşeden köşeden de bunlar da öyle tehlikeli karakterler ki. Bel. Mermisi sekiyor. Jesse. Mermisi sekiyor. Oy. Gel lan gel. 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 Gel Jesse'cim. Gel bal dudaklı. Aha buradan basayım sana Jesse'im. Kadına şiddete hayır ama yani ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok yani babiş. Vuracağız. Oho yirmi sekize dokuz adamlar sayı bile alamamış ya. Ölsek mi yalandan ne yapsak ayıp olmasın. Ramazan Ramazan şimdi Müslümanın malı ortaktır deriz ya. <laughs> Aha, aha da geldi beni öldürecek bu. Aha, aha kaçamadım. Öldürdü vallahi. Neyse öldürsün biraz sayı alsınlar. Günahtırlar ya. Jesse'cim yavrum. Gel bakalım gel. Sen de gel. Gel lan. Artist. Yürek yemiş dimdik geliyor karşıma be. Ya Mecha Bo var diyorum karşınızda kardeş. Akıllı olun be. Evet canlar. Bu oyun burada biter. Evet canlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın canlarım. Turnuvada görüşürüz.